Bebek Surat şehrinde her şey çok güzeldi. O kadar güzeldi ki herkes kendine araba almıştı. Bebek Surat da Freddy'nin çıktığı mağarayı elmas bloklarla kapatmış ve Freddy'yi çok güzel öldürmüştü. Baba Tepegöz'de keyfi yerinde gölde çok güzel banyo yapıyordu.
Valla çok güzeldir ya burası. Birazcık dışarı çıkayım dedim, birazcık banyo yapam dedim ha. Hem hava da güzelmiş. Çok güzeldir. Mistir mis mis. Oh ne güzel banyo yapıyorum ha. Altımda bir tane ahtapot var.
Abi lütfen beni yeme lütfen, bak ben zehirliyim.
Bana zehir filan işlemez, gel buraya, seni yiyeceğim.
Abi gözünü seveyim lütfen dur.
Ay, kaçma buraya gel. Ha? Ula benim karnım ağrımaya başladı galiba, zehirleniyorum ben ya. Ula keşke yemeseydim ya, keşke yemeseydim. Yedim şimdi karnım ağrıdı, galiba zehirleneceğim. Ula Tepegöz niye yiyorsun her şeyi ya? Önüne gelen her şeyi yersen olacağı budur. Eve gidelim de birazcık dinlenelim yoksa galiba öleceğim.
Ha, şöyle de bakayım buraya ya. Ama güneş olunca yıldızlar gözükmüyor ya. En iyisi ben akşam geleyim. Akşam bakayız, hem bebek polisle beraber bakayız yıldızlara. Şöyle alt kata doğru gidelim. Bebek polisle dışarı çıkayız hem. Bebek polis ne yapıyorsun kardeşim ya? Bilgisayar oynamaktan sıkılmadın mı? Of ya fakir zombi, çok sıkıldım çok kardeşim ya. Hep oyunları oynadım bitirdim. Oynayacak oyun kalmadı. İstersen dışarı çıkalım, ne dersin? Hem birazcık gezmiş oluruz. Olur valla. Yeni aldığımız motosikletlere bineriz hem, ne dersin? Olur olur, hem de bal gibi olur. Hadi gel binelim. Hadi o zaman gidelim kardeşim. Zengin zombi de okul arkadaşlarıyla pikniğe gitti. Umarım o da akşam gelir, beraber tekrardan bilgisayarla oyun oynarız. Hadi gel beni takip et. Yaşasın be yaşasın. Oo kardeşim gerçekten çok güzel motorlarımız var ya. Hadi hemen binelim fakir zombi. Aynen kardeşim, hemen binelim, çok sabırsızlanıyorum. Vallahi sürmeye başlıyorum ben. Hın hın. Bunu sürmek çok güzel, çok zevkli ya. Baksanıza çok güzel. Hın hın. Şuraya doğru gideyim. Çok yakışıklıyım, çok yakışıklı. Arabamı da aldım. Artık bana bütün kız zombiler bakar. Fakir zombi beni bekle kardeşim ya. Ama bebek zombininki motosikleti daha güzel ya. Of ya of, onunkisi 4 tekerlekli, benimkisi 2 tekerlek. Ama yaklaşacağım. Neredesin fakir zombi, neredesin? Aşkım Tepegöz ne oldu sana, niye hasta oldun?
Valla biricik karıcığım, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bir tane ahtapot yedim, sonra midem zehirlenmiştir ha.
Aşkım ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Normal inek yeseydin ya. Neden ahtapot yiyorsun?
Yahu hanım gözüme çok güzel gözükmüştü. Banyo yaparken gölde onu gördüm, vuruldum, onu direkt yiyesim geldi ha.
Tamam aşkım tamam, anladım. Çocuklar babanızı hastaneye götürmemiz lazım. Yetişin. Oğlum babanın midesi ağrıdı, gel.
Ne? Babamın midesi mi ağrıdı? Babacım koşuyorum, yetişiyorum. Ah be baba, yine ne yedin? Oğlum kendimi tutamamışam, ahtapot yemişem. Ya baba ben sana kaç defa söyledim ahtapot zehirli diye. Niye yiyorsun ya, niye yiyorsun? Hemen doktora haber vermemiz lazım anne. Bebek surat öğretmişti. 112 idi, şöyle yapalım. Hum hum hum. Hah, şimdi ağrıyor. Karacığım, oğlum hakkınızı helal edin. Biricik oğlumu da gözlerinden öpün.
Benim gözlerim karalıyor. Ben galiba gidiyorum öbür dünyaya. Ha.
Aşkım beni görebiliyor musun lütfen gözünü kapatma. Hadi oğlum lütfen ara ambulansı gelsin.
Doktor bey, babam şu anda çok rahatsız. Ona yardım edin lütfen.
Tamam efendim, hemen geliyoruz, bekleyin. Ambulansla yola çıkacağız. Hemen, hemen ambulansla onların yanına gitmem lazım. Şöyle arabamıza binelim. Heh, tamamdır. Şöyle de sirenlerimizi açtıktan sonra şimdi Tepegöz'ün yanına gideceğiz. Bekle beni Tepegöz. Geliyorum. Bekleyin beni, bekleyin. Hemen geliyorum. Bekleyin Tepegöz. Tamamdır. Ev galiba burası.
Baba iyileşeceksin, lütfen bizi bırakma.
Evet, kesinlikle burası. Baksanıza çocuğu feryat ediyor. Tamam, ambulans da burada. Şimdi hemen gideceğiz ve baba Tepegöz'ü alacağız. Tepegöz, hadi bana yardım et. Babanı ambulansa kaldırmamız lazım. Tepegöz, iyileşeceksin. Rahat ol. Bakalım şöyle nefes alıyor mu? Doktor bey lütfen söyleyin. Hayatta mı?
Oha, inanamıyorum. Bu bünyeye göre, bu vücuda göre şu anda nabzı çok zayıf. Hemen kaldırmamız lazım ameliyata.
Evet hemşire hanım, şu anda Tepegöz'ü aldım. Hastaneye doğru geliyorum. Ama birazcık ambulans yavaş gidiyor. Tepegöz ağır olduğu için. Şöyle yavaş yavaş gitmek zorunda kalacağım. Ameliyathaneye hazırlayın. Şimdi geldik. Profesör doktorum. Ya bu nasıl horluyor böyle ya? Biz bunu nasıl iyileştireceğiz? Vallahi ameliyata kaldırdık. Hala elinde şu balyoz var ya. Bir bırakmadı balyozu. Nasıl ameliyat yapacağız bilmiyorum.
Ulan nefes alamıyorum, ulan yardım edin.
Dur, sakın geçme. Şu anda videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone olmayı unutma. Bak şu anda görüyorum kanalıma abone değilsin. Hadi ya bir abone ol, bir de videoyu beğen, tamamdır.
Acilen midesini temizlememiz lazım. Hadi ameliyata başlayalım doktorum. Yoksa baba Tepegöz'ü kaybedebiliriz.
Ya anne, babam iyileşecek mi? Lütfen babama ne oldu söyleyin.
Korkma oğlum korkma. Baban hayata tekrardan dönecek. Tekrardan sana oyuncak alacak.
Kardeşim sakın korkma. Bizim babamız güçlüdür. Tekrardan bizi mutlu edecek. Lütfen korkma, tamam mı?
Aynen öyle bebek Tepegöz. Sakın korkma, tamam mı? Baban iyileşecek. Hem sadece bir zehirlenme, midesi bulanmış, ameliyata aldılar. Öyle korkacak bir şey yok, tamam mı? Hatta ben şimdi gideyim doktora sorayım. Siz burada bekleyin. Şöyle kapıyı açalım ve doktorla konuşalım. Doktor bey, baba Tepegöz'ün durumu şu an iyi mi? Bilgisayardan bakabilir misiniz?
Vallahi bebek surat şu anda ameliyatta. Kritik durumu. Yaşayabilir, ölebilir.
Hadi ya, o zaman bekleyelim. Umarım iyileşir ya, iyileşir. Eğer iyileşmezse bebek Tepegöz'e ne diyeceğim ben? Burada ameliyat halinde şu anda. İnanıyorum sana baba Tepegöz, iyileşeceksin, iyileşeceksin.
Tamamdır. Kendine yavaş yavaş gelmeye başladı. Doktorum, isterseniz şırıngalayın poposundan birazcık daha kendine gelsin, eve hemen gitsin. Tamam profesör doktorum. Hemen poposundan iğne yapıyorum.
Doktorum Allah sizden razı olsun. Beni hayata tekrardan kavuşturdunuz.
Baba Tepegöz hazır ol istersen. Bir tane popona şırınga yapacağız. 1, 2, 3.
Ula doktorum ne Sen popomu yakmışsın. Ola buradan dışarı çıkayım. Sana göstereceğim gününü ha.
Ulan adama iyilik yapıyoruz, geliyor bizi öldürmeye çalışıyor ya.
Doktorum şaka yapmışım ha. Sakın beni ciddiye almayasın.
Geçmiş olsun beba Tepegöz. Ailene kavuşabilirsin. İyi sağlıklar.
Tepegöz güzel güzel sağlığına kavuştun şu anda. Biz de sana hediyelerimizi aldık. Bak iki tane inek aldık. Birisi Gaffur abinin, birisi de benim köydeki ineğim.
Ula Tepegöz uşağım, bak ben de sana ekmekler aldım. Bak bunlar öyle normal ekmek değildir ha. Bunlar sana güç kuvvet verecek. Çok teşekkürler bebek surat. İyi ki sizi tanımışız.
Aynen bebek surat ya, Allah razı olsun. Babama çok iyi bakıyorsunuz.
Bebek Surat abi, iyi ki varsın. Gel seni öpeceğim Bebek Surat abi. Babama çok güzel davranıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Ula bebek surat, Allah senden 1000 defa, 20.000 defa, 1 milyon defa razı olsun. Beni sevmişsiniz, bana yiyecek getirmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Sizi gözlerinizden öperim ha.
Fakir zombi, hadi bak içeride tavuklar var. Hadi tavukları alalım.
Ya bebek polis, tavuklar var alacağız almasına da bunlar Gaffur abinin tavukları, kızmaz mı?
Ya ne kızacak kardeşim, zaten baba Tepegöz'e hediye edeceğiz. Hadi alalım bir iki tane.
Tamam hadi ben alıyorum, sen de gel arkamdan. Bak kendine çok güzel de bir tane traktör varmış. Onu da süreriz. Neyse şimdi baba Tepegöz'e hediye vermek için buradaki tavukları çalacağız. İnşallah Gaffur abi anlamaz. Gelin lan buraya, gelin. Kaçmayın. Heh, yakaladım böyle. Kaçma, gel buraya.
Her şey çok güzel gidiyordu ama bebek hırsız bebek surat şehrini basmıştı.
Bebek Surat şehri vallahi zengin bir şehirmiş ya. Hemen burayı soymam lazım. Soymam lazım çünkü benim işim hırsızlık yapmak. Yani benim babam da hırsız, bankaları soyuyor. Annem de böyle mücevherleri soyuyor. Kuaförleri falan soyuyor. Ben de gideceğim buradaki bütün evleri soyacağım. Şöyle dikkatli dikkatli şu bebek suratın şehrine böyle girersek bütün her şeyini soyacağım. Hah, burada da garaj var. Direkt gideceğim, garajdaki arabayı soyacağım.